Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı FX ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem gününde Japonya piyasaları kapalı olacaktır. Türkiye saatiyle 10'da Türkiye tarafından Şubat ayı kapasite kullanım oranı, Türkiye saatiyle 13'te Avrupa Merkez Bankası tarafından tüketici fiyat endeksi, 21'de Amerika tarafından 2 yıllık tahvil ihalesi verileri açıklanacaktır. 25 Şubat Salı gününe geldiğimizde ise Türkiye saatiyle 10'da Almanya tarafından gayri safi yurt içi hasıla verileri açıklanacaktır. Amerika tarafından Türkiye saatiyle 18'de Şubat ayı tüketici güveni, 21'de 5 yıllık tahvil ihalesi verileri açıklanacaktır. 26 Şubat Çarşamba gününe geldiğimizde ise Hindistan piyasaları kapalı olacaktır. Türkiye saatiyle gece 12.30'da Amerika tarafından Amerika Petrol Enstitüsü haftalık ham petrol stokları, Türkiye saatiyle 18'de yine Amerika tarafından Ocak ayı yeni konut satışları verisi açıklanacaktır. 27 Şubat Perşembe günü ise Türkiye saatiyle 11.55'te Almanya tarafından Şubat ayı işsizlik oranı verisi açıklanacaktır. Amerika tarafından Türkiye saatiyle 16.30'da Ocak ayı dayanaklı mal siparişleri, gayri safi yurt içi hasıla verileri ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisi açıklanacaktır. 28 Şubat Cuma gününe geldiğimizde ise Türkiye saatiyle 2.30'da Japonya tarafından Tokyo Çekirdek Tüketici Fiyat Endeksi, Türkiye saatiyle 10'da Türkiye tarafından gayri safi yurt içi hasıla, Türkiye saatiyle 16'da Almanya tarafından tüketici fiyat endeksi, 16.30'da Amerika tarafından çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi verileri açıklanacaktır. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.